Hadi Zafer aç, Zafer aç, Zafer'i.
Bakalım bunu buraya ama Ersan bunu oynar. Annem var ya. Ben annem anlatıyorum var ya. Çekiyorlar var diyor kesin böyle oynar.
Zafer'in şarkısını aç. Bir Zafer'in şarkısını aç, Zafer oynasın. Berkan çek ekrandan Kürt şuna bunu.
Yapamıyorum lan. Ya lan bir şey yok. O zaman o bütün aç ya böyle oynuyor diyor ama. Zafer durma oğlum, adam gibi oyna da bir şeyler yap. Yok bıraktım.
Abi bu da mal işte amına koyayım, mal.
Ülkü sen ya bizi görerek kafayı yedi bunun.
Dur bakalım.
Kimi gönderiyoruz askere gönderek hadi.
Gülüp çeksene.
Hadi Berkan'ı askere gönderiyoruz dostlar. Biz gelmişiz Berkan çık ya. Geç lan sen geç.
Araya girin.
Baba adam oynamış.
Burası sen söktü ekran kaplıyor. Ben gözükmüyorum. Ayıp lan var oğlum ya.
Oğlum biraz seri olun, bu ne ya?
Hop. Hop hop hop. Hadi yapıyorlar ya. Nasıl yapıyorlar lan? Şöyle davulcu var böyle yapıyor parayı alıyor çoban içinde.
Hele ama Ege tarafından Trakya'ya, Trakya'dan Anadolu'ya aktı bu millet. Ne yapıyorsun sen? Sen de bilmiyorum diye üzülüyordu ama.
Ha! Gel gel, gel sen parayı yatır ya. Hadi eksik kalalım zaman sikeceğim ecdadını ha. Amına koyayım polis adam duruyor.
Sınırdım.
Oh oh ses ses. Alay çek.
Lan sıfat çıktı da göğsü kirliliği ama. Evet Osman seni beğendim. Seni şey aldım o. Benimle dans eder misin?
Çek çek arkadan çek. Ele gözüne Aman aman.
Sus sus sus.
Kestik. Yeter yeter. Ay ananı sikeyim ne kalıyor be?
Aa şimdi şey yapalım.
Tamam tamam tamam.
Recep çek, Recep çek.
O Osman var.
Tımbıl tımbıl.
Oğlum en iyi dans.
Na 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 tımbıl.
Aç bir izleyelim bak.
Hadi.